Seçimden sonra altın 200 lira arttı. Altınınız var mı?
Altını nerede yüzünü bile görmüyor. Nereye varıyoruz altının yanına? Paramız yetmiyor zaten. Ev kirası, elektrik parası, su parası aldı başını gidiyor.
Nerede altını kızım altını nerede bulayım kızım ya? Altınım olsa ah olsa. 2015'te yaptı aldım evi. Daha ceyranım yok.
Emekliyiz biz. Öyle yani fazla altınımız paramız yok.
Karnını doyuruyor mu diye soracağım. Altına yatırımı bırak. Bak elimizde suyla geziyor.
Hiç yok ha çocuğum. Bir yüzüğüm bile yok. Kirada oturanın bir şey olur mu?
Maalesef. Ben öğretmenim. Anca aldığım para kendime yetiyor yani. Kendime, çocuklarıma yetiyor. Altını, doları maalesef, maalesef düşünemiyoruz.
Altın fiyatlarında artıştan dolayı talepler nasıl?
Altına talep her zamanki gibi normal seyirlerdeydi. Yükselmesi insanların iştahını da kabartıyor aslında. Onun dışında ekstra bir azalma ya da e, artma durumu yok. Normal seyrinde devam ediyor. Taleplerimiz şu anda yüksek. Altının yükselmesiyle beraber e, insanlardaki panik havası işlerdeki yükselişe de yansıyor ister istemez.